Benim de ben bu usulü golf.
Şey nerede?
Ne?
Seher. Çocuklar şimdi bugün e, köy usulü golf oyunumuzu oynayacağız. Böyle bir şekilde düzenek kurduk. Şurada bir delik var. Tenis topunu oraya yerleştiriyoruz. Daha sonra elimizde golf sopamız olmadığı için süpürgemizle beraber şu şekilde tutarak buradan vurup deliğin içinden geçirmeye çalışıyoruz. Tamam mı? Peki bunu nasıl yapacağız? Onun içine sokabilmemiz için ya hızını ayarlayacaksınız, vuruş hızını, tamam mı? Ya da yine sakin bir şekilde, bir kere de olmayabilir, defalarca denememiz gerekebilir. Aldım. Güzel. Güzel. Bu şekilde dene. Evet, çok güzel.
Fatma hocamızın bize öğretmiş olduğu golf oyununu acayip beğendik. Çok güzel bir oyun. Ee, eğer bunu bize öğretmeseydi, bu şartlarda bize öğretmeseydi belki de hiç bu oyunla tanışamayacaktık. Fatma hocamıza çok teşekkür ederiz.
Süper. Aferin.
Sıdıka yaptı. Nisan yaptı mı?
Hı hı.
Nisan yaptı zaten.
Olsun. Ee, merhaba, ben beden eğitimi öğretmeni Fatma Özhan. Ee, Tavşanlı Kuruçay İlköğretim Okulu'nda görev yapmaktayım. Ee, öğrencilerime amacım bütün spor branşlarını tanıtmak. Biz de ne yapabiliriz? Kendi beldemizde golfü nasıl tanıtabilirizin e, bir simülasyonunu yaptık. Malzemeleri kendimiz aldık. Sağ olsun e, yanımızda çalışan personel arkadaşımız Bilal Bey yardımcı oluyor her seferinde bu konularda bize. Düzeneğimizi kurduk. Ee, güzel bir düzenek oldu ve çocuklar da golf sporunu tanımış oldu böylelikle. Evet, golf tahtamız yok ya da sopamız yok ama bunun yerine mutlaka e, kullanabileceğimiz bir alternatif çıkarabiliriz diye düşündükten sonra süpürgelerimizi kullandık. E, farklı ama bence güzel bir oyun oldu.
Burada olmuyor, orada oluyor.